Ah, merhaba arkadaşlar. Çok uzun süredir maden yapmakla uğraşıyorum. Biliyorsunuz ki zombilerin e, öldürüp aldığım eşyalarla çok zengin olmuştum. Ama o parayı kısa süre harcadım. Gerçekten madenden para bulmam gerek ve bunun için evimi falan da satmak istemiyorum. Bu yüzden böyle maden kasıyorum arkadaşlar. Bir sürü tahta kazma alabildim. Taş kazma falan da alabilirim. Ama ona şu an uğraşamıyorum arkadaşlar ve tabi demirim falan da yok. Böyle yirmi sekiz meşalem falan var. Bayağı bir demir kazmamı harca, ay tahta kazmamı harcadım şu ana kadar. Yani hala bir şeyler çıkmazsa arkadaşlar artık pes edeceğim. Yani çünkü buradan demek ki artık para alamayacağım. Bilmiyorum, ev, yani çoğu şeyi ödeyemiyorum. Bayağı bir borcum kaldı. Yani arkadaşlar gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Çok kötü durumdayım. Yoruldum. Yani ellerim ağrıyor. Ne yapacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Sizlerle beraber biraz daha kazmak istedim. Sonra da artık ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar ya. Yani. Of, tahta kazmalar da yavaş kazıyor be arkadaşlar. Bir dakika, o ne? O ne lan? Bir dakika, meşale meşale meşale. Tahta lan burası. Ya burası tahta oğlum. Allah'ım, normalde böyle şeyler olmaz madenlerde lan. Arkadaşlar şuraya bir girsek mi? Abi girmeyeyim ya, korkuyorum. Abi gireceğim gireceğim. Tamam arkadaşlar, hazırsanız giriyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar sandıklar var. Yatak var. Kan var lan orada. Ölü adam var. Arkadaşlar ölü adamın kafatası var. Allah'ım Allah'ım sen ölü müsün lan? Hayır. Hayır. Ölü değilim. Ama ölüyorum. Abi ölüyorsun. Ölüyor musun? Neden ölüyorsun? Zombiler öldürdü. Ha, zombiler mi öldürdü? Yazık sana be. Burada mı yaşıyordun? Evet. Chestlerdeki eşyaları al. Chestlerdeki eşyaları mı alayım? Tamam. Sonra? Eşyalarla senin için açtığım yoldaki zombileri öldür. Benim için açtığın yoldaki zombileri mi? Benim için burada bir yol açmışsın. <laughs> Tamam ama orada zombi falan yok, neyse. Sonra o zombileri öldür. Ve o küçük chest'teki eşyaya iyi bak. O çok değerli.
O küçük chest'teki eşyamı. Arkadaşlar küçük chest'teki eşyada ne var ki? Dur ilk bir büyük chest'e bakayım. Bence büyük chest daha değerlidir ya. Ne dersin? Bence büyük chest'e bakayım. İlk küçük chest'e sonra bakarım. Yani büyük chest bence daha değerli eşyalar vardır büyük chest'te. Tamam o zaman arkadaşlar öldü galiba artık. Son nefeslerini veriyordu zaten. İlk büyük chest'e bakacağım ben valla. <gasps> Arkadaşlar iyi ki ilk büyük chest'e bakmışım. Acayip iyi eşyalar var. Elmas korumalarım var. Elmas kılıcım ve elmas kazmam arkadaşlar, artık kazma sorunum yok. Çok iyi her şey. Ya şimdi bu adam da öldü. Yazık, ben bunun isteğini yerine getireyim abi. Zombilerle savaş demişti bana. Abi senin için zombilerle savaşacağım. O zombileri öldüreceğim, tamam mı? O zombileri öldüreceğim. Yazık sana ya. Neyse arkadaşlar, bari bu adam çok itiraz etti. Bir küçük chest açalım bakalım. Yani içinde bence çok büyütülecek bir şey yok. Yani en fazla ne olabilir ki? Ama yani bir şey var demek ki. Açalım bakalım arkadaşlar bunu. Ve abi açalım bakalım. Yani heyecanlandım ben de biraz şimdi ya. Açıyoruz abi. Açalım açalım. Neyse çok heyecanlanacak bir şey yok. Bu ne? Abi bu ne? Dünyanın en büyük kazması. Bana bu çok değerli demekle haklıymış. Abi bunu çok iyi koruyacağım. Dünyanın en büyük kazması, şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir yere sığmıyor, baksanıza. Oha abi. Bunu canım gibi saklayacağım, merak etme. Sen üzülme, tamam mı? Bunu saklayacağım abi ben. Ee, o zaman bir dakika lan. O zaman abi. Ha bu nasıl bir kazma? Bakın kırışı normal kazmalar gibi. Abi senin evine biraz zarar vereceğim ama nasıl olsa öldün yani. Artık evine zarar versen bir şey olmaz herhalde. Bakalım. Bu ne lan? Abi ben bununla zengin olurum. Şaka mı bu? Kazmanın ömrü bitmiyor. Oha. Tamam abi, ben bununla parayı vurdum abi. Ben bununla yüzde yüz parayı vurdum abi. Abi bunu bana verdiğin için sana çok teşekkür ederim. Ben bununla parayı vurdum abi. Ama bu adam demek ki bana bu kadar değerli bir eşya verdi. Ben de ondan benim yapmamı istediği şeyi yapacağım. Demişti ki benim yol açmış, yani böyle bir yol açmış benim zombilere gidebilmem için. Ama yol taşla kapalı arkadaşlar, yani demek ki bir zombi falan yok gibi gözüküyor burada. Ama yani bir yerde olması gerek. Bu adam akıllı birisine benziyor bunları yapabildiğine göre.
Bu taşın arkasında falan mı acaba arkadaşlar? Baksak mesela abi. Bakalım abi. Ana! Arkadaşlar bu taşın arkasında bir kapı var lan. Abi bu adam kesin buradaki içerideki zombileri öldürmüş. Bunun içerisinde zombiler var demişti bana. Abi çok korkuyorum ya. Bu adamın da şeyini yerine getirmek istiyorum yani. Bana bunu verdi. Düşünsenize arkadaşlar. Bu kazmayı, bunu ya bunun bedeli nasıl verilebilir bilmiyorum. Zaten adam da öldü. Ya ben bunun adamın isteğini yerine getirmek istiyorum abi ya. Ya o zombilerle savaşacağım ben. Başka yapacak bir şey göremiyorum. Zaten elmas kılıcım ve korumalarım da var. Ya savaşmak istiyorum ben o zombilerle abi ya. Ha, kapıyı da kırmışım. <laughs> Tamam. Zaten adamın evine de zarar verdik. Bari savaşalım abi, tamam. Direkten bu kazmayla da alacağım ya da yok. Normal kılıçla da alayım abi, sakince. Hazır mısınız? üç, iki, bir. İskelet! Aha o elmaslar ne lan, zengin oldum. Bir dakika, zengin oldum. Abicim durun durun durun. Hepinizi teker teker öldüreceğim lan. Siz mi öldürdünüz bu adamı? Ha, intikamını alacağım onun. Allah bir dakika. Allah, seni de öldüreceğim. Neredesin? Ah. Bu gerçek olamaz arkadaşlar. Oo, bu gerçek olamaz. Adam neden zombilere daldı şimdi anladım. Arkadaşlar bu gerçek olamaz. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Oha. Arkadaşlar bu nasıl gerçek olabilir? Arkadaşlar bu nasıl gerçek olabilir? Gerçekten inanamıyorum. Bu nasıl gerçek olabilir arkadaşlar? Baksanıza duvarlara. Her yer elmasla kaplı. Burada da altınlar, elmaslar, zümrütler var. Her şey var. Ben bunları kırarım abi. İlk şunlardan başlayacağım. Şöyle bunları bir tek elmas kazmayla kırmak istiyorum. Teker teker abi. Abi bir blok, bir elmas bloğu eşittir dokuz elmas. Ne kadar zengin olduğumu sizin düşünmenizi istiyorum abi. Şimdi bunları zaten çevireceğim. Göreceğiz ne kadar zengin olacağımı. Abi öldü ama onu gerçekten çok seviyorum abi o adamı. Onu kalbimde taşıyacağım. Şu zenginliğime bakın arkadaşlar. Beni zengin adam o oldu. Adam, beni zengin eden adam. Şu kazmayı bana veren adam o oldu. Gerçekten o adama çok teşekkür ediyorum. Yani benim için yapmadığını bırakmadı ya da ya bilmiyorum benim için mi benim için değil mi ama arkadaşlar o adamı çok büyük teşekkürler borçluyum. Yani o adam olmasaydı ne yapardım abi? Şimdi zümrütlerimizi alacağız. Oha oha arkadaşlar kaç zümrütüm olacak? Bir altmış üç setim oldu abi. Bir de elli dört setim oldu. altmış dört elli dört oha. Arkadaşlar şimdi elmasları da alacağım. Bir dakika. yedi elmas bloğunu da dönüştüreceğim diğer.
Oha, bir o kadar da neredeyse bir altmış dört set bir de sekiz elmasım oldu. Şimdi altınlara bakalım arkadaşlar. Altınlarım da abi altınlarım da galiba zümrütlerimle aynı oldu. Yok, biraz daha az ama arkadaşlar altınların altınların <laughs> altınlarım da bir altmış dört set bir de otuz beş set oldu. Çok mutluyum abi. Bu ne? Çok zengin oldum. Çok mutluyum ve bunları daha kazmadık abi. Böyle iş olmasın. Bunları böyle kazacağım abi topluca. Biraz abartı kazıyor ama <laughs> fazla abartı kazıyor. Ama topluca kazacağım abi şöyle. Abi bu kazmayı çok sevdim. Bu, bu kazmayı elmaslardan bile daha çok sevmiş olabilirim abi. Şuraları meşale koyalım. Karanlıklaşıyor abi bunları kırdıkça. Abi çok mutluyum ya. Bu ne ya? Abi çok iyi bir şey bu. Tamam, bütün elmasları aldık mı? Buradakileri de alalım. Abi şu an kırk sekiz buradan devam ediyor elmaslar. sekiz de arkadaşlar kırk sekize geldi. Şunları da kıracağız. Kır abi, bir blok için on beş bin blok kırıyorum abi, bu ne? Abi bu kazma çok güzel lan. Bu kazmaya bayıldım abi. Bu ne biçim kazma? Bu nasıl kazma abi? Oha, bu ne lan? Tamam arkadaşlar, buradan da biraz daha elmas kazdık mı? Tamam abi, bütün elmasları alalım şuradaki. Şöyle meşale de yok. Meşalemizi de koyalım. Meşalemizi de koyduk. Farklı elmas yok. Bir burada var. Başka yok abi. Başka var mı? Başka yok. Arkadaşlar iki altmış dört set bir de on beş set elmasımız oldu. Bu ne arkadaşlar? Çok mutluyum. Bir de böyle upuzun, şu an görünmeyen hatta ucu bir kazmamız oldu. Ve arkadaşlar elmas korumalarımız, elmas kılıcımız ve elmas kazmamız oldu. Bugün acayip kelli çıktık. Şu elmalarımızı da yiyelim abi. Yani çok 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 kelli çıktık bugün arkadaşlar. Ee, o adama gerçekten büyük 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 teşekkürlerimi borçluyum abi. Şu kapıyı da kıralım. Yani sana gerçekten ölüsün ama çok teşekkür ederim abi. Sen olmasaydın ne yapardım? Çok sağ ol. Çok sağ ol. O zaman arkadaşlar yani bu, bu da böyle daha zombileri savaş, sa-, zombilerle savaşıp onları öldürmem gibi bir video oldu arkadaşlar. Şöyle bu arada üste çıkayım, bir gün yüzü göreyim arkadaşlar uzun süreden sonra.
Ee, onun gibi video oldu arkadaşlar. İnşallah bunu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz lütfen like atın. Eğer like atarsanız böyle videoların devamı gelir arkadaşlar. Bir de e, yani lütfen şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı kanalıma. Orta artık abone olursanız gerçekten çok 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 mutlu olurum. Allah, iskelet, iki iskelet. Birbirinizle savaşın abi. Siz bana takmayın. İkisi de bana dalıyor ya. Abi kaldım kaldım kaldım. Neyse abi. Ee, biraz karanlık oldu burası sanki. <laughs> Ben dışarı çıkayım en iyisi. Ya bana dalmayın. Oha. Ge gel geber lan, benim kazmam sen ne biliyor musun? Neyse arkadaşlar. Ee, şöyle ağaçların arasında kalmışız. Bu ne biçim yer ya. Neyse. Gün yüzde doğru düzgün bir göremedik değil mi ya arkadaşlar? Şimdi o zaman şu ağaca atlayalım buradan. Ha şöyle bir gün yüzünü görelim ya. Bu ne biçim şey? Tamam o zaman arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız da çok sevinirim. Bir de şuradan bir hatırlatayım arkadaşlar, hatırlatmadan geçmeyeyim yani. Kanal resminde, yani banner resminde arkadaşlar bilenler bilir. Discord hesabımın linki var. Oraya tıklayıp Discord'uma girerseniz acayip sevinirim. Şu kazmanın hatırına be abi. Şu elmasların, şu kazmanın hatırına girin be. Girin abi, baksanıza bu kazmaya. Şunun hatırına girersiniz siz. Siz girersiniz abi, size güveniyorum. Siz girersiniz ya. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Çok mutluyum ya. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.